كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Arkadaşlar bak, hadis-i şeriflerin hepsi çok güzel. Acayip hadis-i şerifler. Yani hadis-i şeriflerin kısaları da var. Onları ezberlemeye çalışın. Ee, biz hadis-i şeriflere kısa da olsa e, anlam veriyoruz. E, şerh ediyoruz. Ama siz de sadece hadis-i şerifi ezberleyin. Zaten manasını Rabbim Celle Celaluhu aklınıza getirir. Merak etmeyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bir mümini sevindiren beni sevindirmiş gibi olur. Evet arkadaşlar. Biz her zaman ne diyoruz? Bizim ahvallerimiz, bizim hallerimiz, bizim iyiliklerimiz, bizim günahlarımız, bizim kötülüklerimiz hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildiriliyor. Şu anda yaptığımız günahlar, şu anda yaptığımız sevaplar hepsi ama hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildiriliyor. Bir kimse Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed derse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinin başında görevli bir melek var. Allah Celle Celaluhu o meleğe kıyamete kadar gelecek bütün insanların hepsinin ismini ezberletti. O diyor ki ya Resulallah falanca oğlu filanca sana salavat getirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hoşnut oluyor. Ama günahlarımız da bildiriliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı üzmeye hakkımız yok. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bir mümini sevindiren beni sevindirmiş gibi olur. Evet arkadaşlar, insanları sevindirin. Bir sakızla da olsa, misal diyorum bu. Bir çekirdekle de olsa, bir suyla da olsa, bir hurmayla da olsa, imkanına bağlı, maddi imkanına bağlı kardeşim. Yapın. Adam senden bir iyilik istedi. Yap. O sevinirse, Allah senden razı olsun derse hem Rabbimiz Celle Celaluhu razı olur, hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevinir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevinirse ne olur? Şefaatine nail olursun. Rabbim şefaatine nail olanlardan eylesin. Amin. Amin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Müslümana sözle yardım eden veya onun için bir adım yürüyen. Bak arkadaşlar, az önce dedik sözle yardım eden. Bir iyilik de olsun ya. Ya mesela bak, sözle ne demek yardım? Çok basit bir örnek vereceğim. Ya mübarek bugün maşallah ne kadar hoş gözüküyorsun. İşte cübben, sakalın, takken, ne bileyim. Maşallah ne mübareksin, yüzünde tebessüm var. Adamın hoşuna gider mi kardeşim? Gider. Gider. Adam sevinir mi? Sevinir. Ne? Sözle yardım eden. Sözle. Veya onun için bir adım yürüyen. Mübarek bir yardım et be. Sana zahmet kardeşim, şurada bir işimiz var. Gel iki dakika yürüyelim ya da ya da arabayla gel. Kardeşim fark etmez. Kıyamette peygamberlerle emin olarak haşrolur. Allah Allah. Ya ne kadar basit işler bunlar ya. Bak güzel söz sadakadır, hadis-i şerif. Ve ayakla git kardeşim, çağırdı git. Yardım ediyorsun. Peygamberlerle haşrolur ve yetmiş şehit sevabına nail olur.
Yani bunlarla amel edelim arkadaşlar. İnsanları sevindirelim. Güzel sözle de olsa, hiçbir şey yapamıyorsa kardeşim, ne bileyim ya da gel bir akşam seninle yemek yiyelim. Ne bileyim misal yani. Ya da adama bir takkiye al, adama misvak al, adama bir koku al. Misal. Bunlar misal. Misalleri siz çoğaltın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kim bir mümini ferahlatırsa, adamın sıkıntısı var. Adam darlanmış. Adam bunalmış. Gördün adam böyle terliyor. Bir, bir derdi var. Nedir? Mübarek hayır olsun. Bir sıkıntım var. Ya kardeş işte ya söyle belki bir yardımım dokunur. Misal adam sana söylüyor. Ya mübarek derdin bu mu? Gel ben sana yardım edeceğim. Adam ne oldu? Sıkıntıydı, ferahlattın. Allah Celle Celaluhu kıyamette onu ferahlatır. Ne demek ferahlatır? O mahşer gününde, o dehşetli günde Rabbim Celle Celaluhu seni ferah çıkartır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah'ın kullarını üzmeyin. Onları ayıplamayın. Gizli kusurlarını araştırmayın. Kim Müslüman kardeşinin ayıbını araştırırsa Allah Celle Celaluhu onun ayıbını arar. Hatta öyle ki evinden çıkmasa da onu evinin içinde rezil eder. Bugün en sevdiğimiz hobilerden biri. Yeter ki biri bir yanlış yapsın. Yeter ki biri bir hata yapsın. Hemen. Hemen. Hele göz önünde olan biri ise. Hele göz önünde olan biri ise. Ooo, şimdi yakaladım seni. Lan siz bunu iyi biliyorsunuz. Bu var ya böyle adam böyle adam. İşte ben bunun bununu yakaladım. Şunu yakaladım. Bak günahsa, bireysel bir günahsa arkadaş, onu sakın ha sakın. Bak Allah Celle Celaluhu seni rezil eder. Mahşer meydanında öyle rezil olacaksın ki. He şu var. Adam fasık. Fasık ne demek? Açıktan günah işliyor. Ve insanları günaha teşvik ediyor. Elinde bir elle geziyor. İçinden ne olacak be kardeşim? Üç günah bana. Ya da hadi gelin misal diyorum. Hadi iddia oynayalım. Bugün işte bilmem neyin maçı var. Teşvik veriyor. Zinaya teşvik veriyor. Bilmem nerede zina işi var. Hadi gelin gidelim. Böyle aşikare yapıyorsa bunun gıybeti olmaz. Böyle adamlara anlatabilirsiniz. Onunla alakalı uzun bir dersimiz var. Kısa geçiyorum. Ama sen misal diyorum Ahmet Efendi namazında abdestinde evden camiye, camiden eve, adam standart bir Müslüman. Oldu, günaha girebilir ya. Ya arkadaş günaha girebilir insan. Herkes günaha girebilir. Ama sen adamı gördün yanlış. Aha tamam yakaladık bunu. Arkadaşlar hemen WhatsApp'tan, Instagram'dan, neresi varsa Telegram'da grup kuruyor. Ahmet Efendi'nin günahları nokta com. Üf. Allah Celle Celaluhu onun ayıplarını arar. Rabbim ararsa ne yapar? Bulur. Onu evinin içinden çıkmasa bile rezil eder. E görüyorsunuz arkadaşlar, birilerinin kasetleri masetleri çıkıyor. Kasetler çıkıyor piyasaya. Ses kayıtları çıkıyor piyasaya. Aha hani kimse yoktu. Allah Celle Celaluhu rezil eder. Dikkat edin. Millete bulaşmayın. Millete karışmayın. Milletin günahını dillendirmeyin. Bak fasıksa hariç. Fasıklar hariç. Ama geri kalanı Allah rızası için. Başınıza bela açarsınız. Benden söylemesi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. En iyi kimse kendisiyle alakasını kesenle ilgilenir. Mesela adam seninle konuşmuyor, sen onunla gideceksin konuşacaksın. Ya şimdi böyle diyorsun da öyle diyor. Bak şimdi geçen gün bununla alakalı sohbet attık. Çünkü başıma gelenleri biliyorum. Gelecekleri de biliyorum. Ne demek? Yorumlardan az çok artık şey haline geldik. Geçen kimseyle dargın kalmayın diye Instagram'a video attık. Sen öyle diyorsun da adam şöyle şerefsiz böyle olacak. Ya arkadaş tamam da sus bari daha. Tamam da konuşmasan konuşma sus. Ne yapayım ben şimdi? Ben sana faziletten bahsediyorum. Ben sana yapman gerekenden bahsediyorum. Sana ben emretmiyorum ki. Ben sana diyorum ki üç günden fazla küs kalma. Günah. Bir seneden fazla küs kalma. Kanını akıtmış gibi günah diyorum. Sen öyle diyorsun da o öyle ya. Tamam arkadaşım tamam ya. Şimdi mesela diyoruz ya, sana küsenle sen konuş. Ben gitmem. O bana küstü. Ben niye gideceğim? Bana ne? Altına gelen yorumlardan bahsediyorum size şu anda. Ya bizim millet bu kıvamda. Hani biri de demiyor ki ya hakikaten böyle bir fazilet varmış, ben gideceğim konuşacağım demiyor kimse. Ya konuşmuyorsan bari sus sus. Bari daha fazla günaha girme. Adama saydırıyor bir de yani. Konuşmadı yetmedi gibi de saydırıyor adama. Sakın ha. Kendisini mahrum edene verir, kendisine zulmedene affeder. Nerede? Bizimkiler zulmedene daha fazla zulmediyor. Kısasa kısas kardeşim, İslam'da kısas var. Öyle bir dünya yok. O bana vurdu, ben de ona vuracağım. Yok böyle bir şey. Affedin diyor. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Onu üzmez, onu sıkıntıda bırakmaz. Kardeşine yardım edene Allah Celle Celaluhu yardım eder. Kardeşinin sıkıntısını giderenin Allah Celle Celaluhu kıyamet gününde sıkıntısını giderir. Bir kimse Müslümanı sevindirirse Allah Celle Celaluhu kıyamette onu sevindirir. Nesai. İki şey vardır ki ondan daha iyisi yoktur. Allah Celle Celaluhu'ya iman ve onun kullarına iyilik etmek. Arkadaşlar şu iyilik meselesi var ya, sınıfta kalıyoruz. Sınıfta kalıyoruz. Çok kötüyüz. Şefkatli olmak, iki şey vardır ki ondan daha kötü bir şey yoktur. Bir, şirk koşmak. Bak, birincisi şirk koşmak. Allah'a ortak koşmak direkt gavurluk. İkincisi insanlara kötülük etmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hasene yapınca sevinen. Hasene demek arkadaşlar iyilik. İyilik yapınca sevinen, seyyiat yani kötülük yapınca üzülen gerçek mümindir. Bir adam bir iyilik yaptığı zaman sevinecek ama reklamsız. Mesela bir adama yardım etti. Elhamdülillah, böyle bir farklı bir mutluluk, bir sevinç anlamında bu. Yoksa bayrak sallayıp arkadaşlar ben geçen pazardan gelen teyzenin poşetlerini taşıdım. İşte üst komşuya yardım ettim bilmem ne, böyle değil. Reklam yok. Reklam olsa riyaya girer. Kötülük yaptığı zaman üzülen, günaha girdi mesela. Aman ya Rabbi ben nasıl yaptım bunu ya? Ya Rabbi affet. Bak bari bunu yapalım ha. Ya Rabbi affet, pişman olalım.
Hasene seni sevindiriyor, seyyiat seni üzüyorsa sen müminsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadis-i şeriflerini kafaya yazalım, insanlara iyilik edelim. İyilik çok zor bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten bak o kadar çok seveniniz olacak ki. Bak abartmıyorum. İnsanlara iyi davranın. Mesela bin kişiyi tanıyorsun. Misal cenazene yüz bin kişi gelecek. Yüz bin. Bir insanın cenazesi ne kadar kalabalık olsa o kadar o adama cennet vacip olur.